Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, yeni almış olduğum ürünlerin kutu açılışını yapacağız. E, kutu açılışına geçmeden önce sizlerle paylaşacağım konu, bu bir sponsor şey değildir, e, videosu değildir. Reklam videosu da değildir. Sadece satın aldığım ürünlerin kutusunu açacağız. Kutusunu açarken de ben bunları alırken nasıl avantaj sağladım bilgisini vereceğim. Belki işinize yarar. Kiminizin elinde vardır, kiminizin de yoktur. Başlayalım. Ee, önce bunlardan değil de şunlardan başlayalım bir dakika. Olay aldım. Şimdi bu firmadan aldım arkadaşlar. Bu ürünleri alırken normalde set halinde aldığımızda ucuz olması gerekirken maalesef ki araştırdım, piyasa analizi yaptığımda daha pahalıya geldiğini fark ettim. Şimdi aslında bunu içinden alalım. Burada ne varmış? Yani faturası, sevk irsaliyesi ve böyle bir şey. Evet. Hangisi açıldığını bilmiyorum. Şöyle göstereyim size ilk önce. Bu faturası yine kutusunun içine atalım. Bakın arkadaşlar, Dewalt makinesi bu. Bu sanırım resminden de bakacağım. Şurada. Şu anda kamera biraz uzakta göremiyorsunuz ama bu somun sıkma diye geçiyor. Çok güzel şık bir çantası var. Çanta plastikten, metal değil. Açacakları metal. Şuraya da isimlik yazmışlar. Şimdi bir bakalım nasıl açılıyor. Şöyle göstereyim hatta. Yukarı kaldırıyoruz. Biraz yukarı eksantrik şeklinde oluyor. Şimdi biraz hızlı geçiyorum arkadaşlar. Video çok uzun olmasın diye. Bakın bu kutunun içerisinde çıkanlar işte garanti belgeleri, kullanma kılavuzları, tanıtımlar. Ve gördüğünüz gibi çok şık bir şekilde poşetin poşetin içerisinde ama bayağı ağır bir makine. Ben biraz ağırları severim. Ele otursun yeter ki. Kamerayla yaklaştığımızda anlatacağım. Bu setin içerisinde sadece bu makine var. Çantalı şeklinde aldım. Bilginiz olsun. Şu anda birlikte bu kutu açılışlarını yapıyoruz. İnşallah şey olmadan. Bu poşeti de atalım. Şimdilik şunları da atacağım buraya. İnşallah karıştırmayız. Makinamızı bir kenara alalım ilk önce. Evet. Bunu anlatacağım size. Yakından anlatacağım. Şöyle dursun. Kamerada görünüyor mu pek önemli değil. Nasıl olsa bunu da anlatacağım. Şimdi gelelim ikincisine. Yani bu videoyu çekmemdeki amaç, elinde olanlar zaten biliyor. Bu cihazları kullanıyor.
Ama almak isteyenler için de büyük bir avantaj sağlayacak. Ben çok fazla piyasa analizi yaptım. Çok fazla araştırdım. Evet, yine faturası ya da sevk irsaliyesi, yine içerisinden harika bir cihaz çıktı. Bunu da bu tarafa atalım. Yine aynı şekilde resmi var. Plastik bir çanta. Bunlar sanırım üst üste konduğu zaman birbirine kenetleniyor. Arabanın içerisinde sağa sola savrulmasın diye olabilir. İnanın bilmiyorum. Öyledir diye tahmin ediyorum. Alttan çekiyoruz, yukarı kaldırıyoruz ve aşağıya. Alttan çekiyoruz, yukarı kaldırıyoruz ve aşağıya. Açtık. Yine garanti belgeleri vesaireler. Bunu bu tarafa atalım bu sefer. Gördüğünüz gibi poşetiyle. Bunlar profesyonel makineler. Profesyonel işte kullanılır. Ben artık gördüğünüz üzere marangozluk işiyle uğraşmıyorum fakat yine de çok lazım oluyor. Sağdan soldan istemek istemiyorum. Şöyle şimdilik bu mesafeden göstereyim. Daha sonra yakından tamamen göstereceğim ve anlatacağım. Evet. Kendime ait bir Dewalt'ım olmamıştı. Ama çok araştırdım. Bu şekilde aldım. Bakın bu kutudan da aynı şekilde. Ne şarj aleti ne batarya çıkmıyor. Bunu da bu tarafa alalım. Şimdi arkadaşlar bu şekilde kiminiz videoyu izlemeden tepki göstereceksiniz. Allah Allah, niye parça parça aldın, öyle alsaydın falan filan. Evet. Normalde bunların her ikisini satın almış olsaydım, bir kutunun içerisinden iki bataryayla çıkmış olsaydı benim karşıma, her ikisinin on iki bin liranın üzerinde bir maliyeti var. İnternetten araştırıp bulduğumuzda. Fakat bu şekilde alarak avantaj sağladım. Bu kutu içerisinde iki amperlik bir batarya. Gördüğünüz gibi. Bunun içine atalım. Sonra yerini yaparız. Yine bunun yanına atacağım. Ve bunun içerisinde şarj cihazı. Gerçi bu hızlı şarj mı yapıyor bilmiyorum ama kullandıktan sonra anlayacağız. Evet, burada kablosu varmış. Işığı vesairesi var. Şimdi bunu da yine atalım. Burada yerleri var. Yerlerine takılıyor. Sanırım burası batarya yeri. Onu da oraya atalım. Ve son olarak da şöyle, şöyle, şöyle yine iki tane daha batarya.
Bunu bu tarafa atacağım. Bunlar faturaları. Sonuçta faturaları biz muhasebecimize göndereceğimiz için aynı yerde olsunlar. Bakın arkadaşlar. Ben profesyonel mobilya ve dekorasyon imalatçısı olduğum için o amatör makineler benim hızıma yetişemiyorlar. Ya yanıyorlar ya bozuluyorlar. Bıktım yani, onlardan gına geldi. Artık almışken de böyle bir şey alayım dedim. Bakın arkadaşlar, bir, iki, üç tane batarya satın aldım. Ayrıyetten gördüğünüz gibi ayrı ayrı paketlerde gelmesine aldanmayın. Bir kartımda bir miktar para vardı, bir kartımda bir miktar vardı, bir kartımda bir miktar vardı. Bu aralar bunlar bana lazım olacak. Kullanacağız. Sağdan soldan da bulunmuyor ki ben takım taklavat hiç kimseye vermem. Özellikle bunları vermem, emanet vermiyorum. Kullanıyoruz. Köy yerindeki evimizde kullanıyoruz. Onun için sağdan soldan istemek de istemiyorum. Gerçi seve seve veriyorlar. Temizleyip yağlayıp geri gönderiyorum ama bununla işimiz bitti. Çöpe gitti ama olsun. Ee, bu tarafa doğru yaklaşabilir miyiz kamerayla? İstersen telefondan tutabilirsen telefondan da olur. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk önce şunu bir tanıtmak istiyorum size. Odakladı mı bize? Ee, darbeli. Bakın bunu iki tane şarj aletiyle aldığınızda, bakın arkadaşlar, iki tane aldığınızda altı bin yedi yüz lira darbeli olan. Kömürsüz motor, ani frenleri var. Birinci viteste sanırım ya da ikinci viteste. Bu hızlı dönüş. Pardon, o yavaş dönüş, bu hızlı dönüş. Şu anda delicide. Gayet de güçlü. Wow. Ama vida sıkarken bu şekilde sakın kullanmayın arkadaşlar. Bunlar aşırı güçlüdür. Kısa mesafede yaparsınız, kilitlenir, kolunuzu yapar. Ee, inciltebilirsiniz. Kırıp kırmayacağını bilemem, kol gücünüze bağlı olarak. Sağ ve sol var. Gayet güzel. Işığı var. Şu anda karanlık bir yer yok ama elimi gayet iyi aydınlatıyor. Sağ sol. Kemer takma askı yeri var. Normalde aslında bunlar bizim kendi kemerlerimize takmak için değil. İş kemerleri vardır. Onlara göre dizayn edilmiştir. Bu ışığı merak etmeyin. Bir süre sonra kendisi sönüyor. Buradan da ayarı var zaten. Sürekli veyahut da kısık, bakın. Az yanıyor. Bir tık yüksek ve daha güçlü yanıyor. Bakın şöyle göstereyim size. Gördünüz mü? Yani bu vidanın atılacağı yer için çok önemli. Ben şimdilik böyle yaptım.
O dursun. Asıl gelelim benim en çok beğendiğim, torku en yüksek makine. Şöyle gelelim. Bu somun sıkma diye geçiyor. Ee, gördüğünüz gibi şurada el tutma yeri var. Ee, şeyi alma unuttum, onu da alıp getireyim size ne aldım ne ettim diye. Şimdi bakın. Bunda aşırı güçlü tork var. Diğerinin dört katı. O büyük güçlü. Her ikisi de on sekiz volt. Bataryalarım iki amper. Buradan da böyle yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi fabrika çıkışıyla tek ışık yanıyor. Bunları ilk etap biraz uzun süre yapacağız. Bu da yine kömürsüz bir sistem. Bunun için hız ayarı var demişlerdi ama sanırım ha şuradaymış, evet. Bunda ışık, ışıkları buradan akıyor. Bakın normalde böyle düşükler. Takıp kısa mesafelerde bu şekilde kullanabilirsiniz. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Ee, neredeydi o? Hemen geliyorum. Evet, bu çok harika bir şey. Bunu çok pahalı aldım. Bunu pahalı aldıktan sonra dedim niye şey yapmıyorum. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Çeşit çeşit uçlar, alyan bile var içerisinde. Şunu taktığınızda bakın yavaş modda, hızlı modda, çok hızlı modda. Bununla vida sıkarken çok hızlı moda gerek yok. Yani birincisi de yeter ama yavaş sıkar. Güce geldiği zaman ikincisinde biraz daha hızlı sıkar. Yani burada vidayı attığınızda görüyor musunuz? İşi bitirir. Sizin için bir tane en kolayında olan bir tane uç alıp takayım. Evet. Nedense buna düzgün uymadı. Neyse, vardır bir formülü de ben şimdi bilemedim onu. Burada bir kıl tüy mü oldu elimize, ne oldu takamadım. Heh, neyse şöyle göstereyim. Of. Hı, pardon. O kancası geçtiği için geçme yeri varmış, onun için takılmıyor. Şimdi şuna inanın çok garipsedim şimdi. Niye bu şekilde oldu diye. Bunun muhtemelen bir şeyi vardır. Buluruz diye ümit ediyorum. Evet. İleri itiyormuşuz. Bak çok güzel düşünmüşler. Eskiden böyle şeyler yoktu. Bakın düşme şansı kalmıyor. Bak çok hızlı da görüyor musun?
Eline biraz daha ver. Tabii bunlar yeni olduğu için zamanla alışacak. Biz yavaşça bir yapalım. Kendimizi de sakatlamayalım. Gördüğünüz gibi ışık yapıyor. Karanlık yerde yeterlidir. Vidayı görmenizi sağlar zaten. Şimdi bunu ileri, bakın ileri çekiyoruz, çıkartıyoruz. Takarken kendi yerine oturuyor. Oturmadığından emin olmak için yaparsınız. Bu da aynı şekilde ileri, bakın ileri itiyorsunuz ve çekiyorsunuz. Bu da yuvasına oturuyor. Bu çok güzel bir özellik. Elimizde vida denemedik, gerek yok. Makineyi anlatayım size. Ne olduğunu, neden bu şekilde aldığımı anlatacağım. Şimdi bu, bu cihaz diğerinden biraz daha ucuz. Birçok internet sitesinde bulabilirsiniz. Bakın bunda da kemere takma yeri var. Birçok şeyi var. Bu bunun içerisinde duracak. Neden üç tane batarya aldım? Bunu da alalım şimdi yanımıza. Bu da şarj aleti. Bu şekilde takıyorsunuz ve şarj ediyorsunuz. Bunların hepsini inceleyeceğiz. Bakın arkadaşlar. Pimapenci arkadaş vardı. Eve daha yeni sineklik yaptırdım. O bunun darbesizini kullanıyor. Bunu dört milim ve beş mili amper, yani beşlik veyahut da dört amperlik olanı vardı. Onlardan satın almaya şey yapıyordum. Gönül vermiştim daha doğrusu. İçerisinde iki tane var. Şarj aleti vardı. altı bin yedi yüz lira. Dedi ki Kadir sabahtan akşama kadar full çalışıyorum. Bataryası bitmiyor. dört senedir de bu makine bende. O zaman onlardan vazgeçtik. Biz zaten şu anda onun kadar yüksek kullanmayacağız. Lazım olduğunda kullanacağız. Makine ağır ama var ya, ele çok güzel oturuyor. Bir güzel tarafı var. Şunu ortada bıraktığınız zaman şunu tetiğe basılmıyor. Güvenlik çok önemli. Güzel. Bu cırcır ayarlarında da belli sıkma mesafesine getirebiliyorsunuz. Bunu daha çok matkap olarak kullanacağım. Darbesi var. Darbeyi betona direkt vurmayacağız. Çünkü ne kadar da olursa olsun makinamı uzun süre kullanmak istiyorum. Bu durumda tuğla, tuğlanın üzerine sıvı olmuş, yutong olmuş gibi yerlerde küçük delikler yapabiliriz. Onun haricinde hilti dediğimiz kısaca kırıcı, delici makinalarla da yapabiliriz. Bunu da alacağım İnşallah. Şimdi şöyle gösterdiğim zaman gayet güzel ve şık makine. Eğer almayı düşünüyorsanız bakın arkadaşlar, ben Bauhaus'tan nasıl aldım? Şu makina bataryasız. Şu nasıl çıkıyor bir bakalım. Evet, basarak çıkıyor. Bataryasız. İlk açtığında gördüğünüz çantanın içerisinde. iki bin iki yüz doksan lira. Bakın iyi hesap edin. Hesap makinesini alabilir miyim Lütfü Bey? Ee, şu makina bataryasız gördüğünüz gibi çantasıyla beraber iki bin doksan dokuz lira. Teşekkür ederim. Ee, iki bin iki yüz doksan lira makina dedik çantasıyla beraber. Artı iki bin doksan dokuz lira çantasıyla makina.
Bunlar yedi yüz kırk beş lira artı yedi yüz kırk beş artı yedi yüz kırk beş artı yedi yüz kırk beş. Ee, şu da altı yüz kırk beş lira olsa gerek. Yanlış hatırlamıyorsam o şekildeydi. Bakın arkadaşlar, bu makinaları bir tanesini yedek aldım. Olur da bir tanesiyle fazla çalışır da bataryaya ihtiyacımız olursa birini kullanırken diğerini şarja takarız. Onun için dört taneye gerek yok. Bu şekilde alıyoruz. Aldığımız zaman da yine çok yükseğe çıkmıyor. İşte bu yedi bin iki yüz altmış dokuzun üzerine yedi yüz kırk beş ekleyebilirsiniz. Bir tane daha şarj aleti alacaksın. Onun üstüne altı yüz kırk beşe, yani toplamda sekiz bin iki yüz liraya geliyor. on iki bin lira nerede? sekiz bin iki yüz lira nerede? Yani bunlar aslında bu şekilde alırken on iki bin liraysa on altı on yedi bin liraya denk gelmesi lazım. Ama işte şansıma çok araştırdım. Tesadüfen gez, yani haftalar sürdü bu araştırma. Bazısının içerisinde bir baktım bataryalar satılıyor. Batarya fiyatlarına baktım. Attım sepete, toplanınca baktım fiyatı çok düşük ve istediğim şekilde alabiliyorum yani. Bunları bir nalbura gittiğinizde, hırdavatçıya gittiğinizde onlarda güncel fiyatlar vardı. Zaten olması gereken fiyatlar da o. altı bin yedi yüz lira bunun fiyatı, internetten buluyorsunuz. Bunun fiyatı da beş bin yedi yüz lira, beş bin beş yüz lira gibiydi. Ama dediğim gibi iki batarya çıkıyor içerisinden, iki tane de şey, bir tane de şarj aleti çıkıyor. Toplamda on iki bin liraya geliyor. Yani harikulade baktığımız zaman ben üç bin beş yüz lira kar elde ettim. Şimdi size tavsiyem, eğer böyle bir şey düşüneceksiniz, bu videoyu izledikten sonra fiyatlar yükselmesin diyorsanız bence bakının. Ben bu firmada buldum. Bu firmanın da reklamını yapmıyorum. Orijinal ürünler olmasını istediğim için böyle firmalardan satın alıyoruz. Daha önceki videolarımı izlediyseniz bir sucu olarak bir el arabası vardı. Yine orijinal satın aldık. Çünkü ondan memnunuz. Eminim bunları da uzun yıllarca kullanacağız. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Abone olmayı, yorum yapmayı, soru sormayı unutmayın. Elimden geldiği kadar işimizden fırsat buldukça cevap vermeye çalışacağım. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.